Bugün Börgenek, Gom ve Şıkat köylerini ziyaret ettik. Ziyaretlerimizde de tarlalardaki tütünlerin kuruduğunu gördük. Yani açıkçası tütün üreticilerimizin bir yıllık emeğinin heba olduğunu görmüş olduk. Normalde siz de şu an görüyorsunuz, bu sulama su olsaydı eğer bu tütün normalde benim boyum kadar büyüyebilecek bir tütün olmasına rağmen hem çok küçük boyda kalmış ve tütünün tamamen kuruduğunu da görmüş olduk. Yani bu bölgede Çamgazi Barajı'ndan faydalanarak tütün üretimi yapılıyordu. Ancak bu sene Çamgazi Barajı'nın kuruduğunu, bu nedenle de su olmaması nedeniyle de bu tütünlerin kuruduğu ve tütün üreticilerin mağdur olduğunu gördük. Ancak Adıyaman Barajı gibi elimizde büyük bir imkan varken bu barajın sularından faydalanamıyoruz ve bu bölgede günümüz koşullarında sıcaklık ve kuraklık göz önüne alınarak önlem alınması gerekirken bu önlemler de alınmadı ve maalesef tütün üreticileri mağdur oldu. Mağduriyetinin derhal giderilmesi gerekiyor. Bunun da gündeme alınmasını talep ediyoruz.